Arkadaşlar amacımız bütün mabetleri alıp en sonunda da boss'u affetmek.
I warned you, asshole. Not so tough after all.
Yok. T1 next cooldown yok da o upgrade aldı orada. Bazen upgrade alıyor. Sonra da devam edebiliyorum öldükten sonra. Ben sadece bu bölümü sıfır ölümle geçmeye çalışıyorum. O blokluyor. Parry falan atabiliyor o yüzden. Normalde oyun şu an gözüktüğünden çok daha zor. Öyle söyleyeyim. Ben sadece inanılmaz alıştım oyuna. Ben oyunu bitirdim zaten bir kere.
Look what we have. Only a fool.
Oyun bayağı güzel zaten.
Open it! Open up!
What are you doing, fool?
That can't be possible!
Holy shit!
Artık bayağı iyiyim burada ya. Bu artık alışkanlıkçı arkadaşlar ya. Sana direkt Oğuz diyeceğim. Oğuz, eğer benim YouTube'uma girersen bu level'ı ilk oynadığım zamanı görebilirsin. Bir 10 kere falan ölüyorum herhalde. Her öldüğümüzde bir can daha yaşlanıp aslında devam edebiliyoruz.
Oh shit!
Bak yine aynı moda girdi adam.
Come at me!
Bu moddayken biraz güçlüler de bu sefer çok canım var.
Any regrets now?
Dediğim gibi bu halleri biraz güçlü oluyor bu hale girdikleri zaman.
Came to the wrong place, pal.
Damn, he's on fire. No.
Ya hem nerede hangi düşmanla savaşacağımı biliyorum. Hoş geldin Eren Musa'da. Hem de hangi düşmana karşı nasıl dövüşeceğimi biliyorum.
Come on, come on, speed this up.
Oo, Pavlov'un kedisi, sana da hoş geldin. Ya ben senin yazdığını görmemişim.
I don't want to be late for the club. Who in the fuck?
Kostümün etkisi bu sırada kesinlikle var bence. Bu kostümü aldığımdan beri daha ciddi oynuyorum gerçekten.
Put that down! I pity you.
Ha bir de T1'la Oğuz bir şey daha var. Ben bir sürü skill açtım bir de. Başta bu şu an yaptığım hareketlerin hepsini de yapamıyorsun. Mesela yerden silah alıp fırlatma falan filan garip garip hareketler de açtım. Şu an benim kullandığım her şey kullanılmıyor normalde. Oyun içinde yok bu kostüm. Modla indirdim. Modla bir sürü farklı kostüm vardı.
How the fuck you get in here?
Can't keep up.
Bu hareketi yapmak lazım arada. O az önceki yerde hareket açtığımız, güç açtığımız yerler. Şimdi yapmamız gereken şey iki tane önemli şey var. Bir, warehouse'da burada ölmemek. Burası birazcık zor bir yer. İki, boss'ta ölmeden onu affetmek.
You sure about that?
No way.
Bu da revenge'e girdi.
Boss said nobody gets through.
Değil mi Zayahun ya? Oyunu çok hızlı öğrendik gibi geliyor bana da açıkçası. Bundan 2-3 gün önce gerçekten arsız gibi dayak yiyorduk. Çok değil, 2 gün önce yiyorduk o dayakları.
Bacak arasına yumruk. Şimdi ölümsüz bitirip üstüne bir de affetmeye çalışacağız. Eğer şimdi affedebilirsem ölmeden bitirdim. Kısa yol kullanmadan bütün shrine'ları aldım. Şimdi bir de bitirirsek YouTube'a atacağım bu haliyle. Hepsini böyle bitirmek amacım. Bitiririz ama bence. Bu ilk phase bayağı kolay özellikle. Ve izleyen birine ne kadar kolay gelmiştir değil mi bu arkadaşlar? İzleyen birine ne kadar kolay gelmiştir. Güzel arkadaşlar. Bütün ilk bölüm ölmeden affetmeli bitti. Nice. Bir daha bu ilk bölümle hiçbir alakamız yok. İkinci bölüme geçebiliriz.
Şimdi kulübü affetmeye gidiyoruz. Kulübün güzel yanı, kulüpte bütün kısa yolları kullansak bile bütün shrine'ları alabiliyoruz. O yüzden açıkçası bütün kısa yolları kullanasım var. Ama YouTube videosu atmak için aslında bütün kulübü de oynayabilirim. O yüzden bütün kulübü oynamaya çalışacağım. Baktım işler zor oluyor. Başaramıyoruz. Kısa yolları kullanacağım.